Duduf duf duduf. Duduf duf duduf. Darararara. Herkese selam arkadaşlar. Gene ben burada, gene bir yeni videodayım. E, bu videoda e, şey Umutcan'la çektiğimiz video e, sevildiği için e, Umutcan'la soru cevap iki yapıyoruz.
Evet, geliyorum Umutcan Değirmenci.
Dan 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 dan.
Evet, oturun artık yerinize.
Saçma sapan hareketler yapma lütfen.
Evet, biraz selamlaşın sosyal mesafeden.
Hava sıcak.
Aynen ya.
O kadar.
Ee ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Geç. Çoluk çocuk nasıl?
Çoluk çocuk mu? Evet. Benim çocuğum yok ki.
Olsaydı.
Değil. Olsaydı e, kendimi buradan atardım. Çünkü çocuğum çok o.
Tamam ben. Az laf çok iş.
Evet, şimdi sorularımızı soruları bu sefer siz mi soracaksınız Civan Ege Çavuş yoksa ben mi sorayım?
Ben.
Sen sor.
Ben sor ben soruyorum. İkinize soruyorum ama. En sevdiğiniz yemek.
Bunu diğer şeyde sorduğu için cevap vermeden geçelim.
Bizim mi yoksa onun mu?
Yani ikinizinki de.
E, sıradaki soruyu ben ben soruyorum.
Diğer sorumuz geliyor. Diğer sorumuz geliyor. En sevdiğiniz ee, binilebilen araç. Binilebilen.
Yani araç.
Evet.
Yani marka olabilir mi?
Olabilir.
Hmm, ama ben çok kararsızım.
Söyleyeceksiniz.
Bir sürü var.
beş, dört, üç, iki, bir.
Dur ben.
Evet, hemen sonuçları alalım.
E, benimki iki tane, iki taneyi de çok seviyorum.
Söyle hadi söyle.
Ford, Mercedes, bir de B M W.
İki taneymiş. Civan Ege Çavuş, Civan Ege Çavuş.
Üç üç.
B M W ile B M W.
B M W ile, ile
Civan Ege Çavuş.
B M W ile Mercedes. Ee, evet arkadaşlar şey ben abone e, on, abone olun lütfen. Bunu söylemeyi unuttum ama unutmuyorsunuz değil mi? Lütfen abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atıp like atarsanız çok sevinirim.
Şimdi artık diğer sorumuza geçelim. En sevdiğiniz kıyafet markası.
e, benimki Elsi.
L C Y iki ile e, şey bir tane daha marka vardı, neydi?
Defacto mu?
He, Defacto.
Ko- en sevdiğiniz koltuk markası.
Aslında bak koltuk markası mı?
Mutlaka biliyorsun. Koltuk, yatak fark etmez.
Bellona.
İstikbal.
Tamam. Şimdi diğer sorumuza geçelim. En sevdiğiniz ağaç türü.
Ağaç, ağaçlar, bütün ağaçlar.
Sekoya ağacı.
Çünkü ağaçlar bize oksijen veriyor.
Aslında ben de bütün ağaçlar büyüklük deseydin derdim.
En sevdiğiniz bina kaç katlı olmalıdır?
Vallahi
Benimkinin adı Burj Khalifa.
ben, benimki bir dokuz katlı çok iyi olurdu.
Yani. Ama o deprem e, sizce şimdi bir
Ben
De, depreme karşı dayanıklı havuzlu ev.
tane birisi e, şey adımı söyle diye ısrar etmiş. Söylemeyelim ama değil mi?
Hı hı.
Çünkü hesap çalma falan olabilir.
Evet aynen.
Demiş ki bir artı bir kaç eder sormuş.
<laughs> on bir.
Sen ne diyorsun Civan?
Eğer mantıksa on bir.
on bir.
Cevap ikiymiş.
E mantık sorusuysa on birdir.
Bu hile, bu hileli soru sandım ben. Hileli soru sandım.
E zaten ileri.
Yo, yo.
Şimdi gelen soruları şey yapalım mı? Az önce gelen matematik soruları bir sürü var çünkü.
Tamam. Hadi.
Matematikle aram iyi. Ama fazla sormazsanız iyi olur.
Bak böyle hileli soru yapıyorlar.
Zaten iki tane soru varmış.
Bak ilk öncesinde iki ya, diğerinde iki ile iki olsa yirmi iki derler. dört desek yirmi iki derler.
dört artı beş.
dokuz.
Hmm, dokuz bence.
Doğru. Tek, tek bir tane soru kaldı.
Ah hileli.
bir artı bir.
iki.
on birmiş.
Aa, bu sefer hileli soru çıktı ya.
Düşünmeniz lazımdı.
Mantık sorusu desek
Umutcan Değirmenci, sizin tanıdığınız YouTube arkadaşlarınız var mı?
var.
Kim?
Ama bizim aileden değil, Enes Batur, Turgut Ekin.
Öyle değil, onları mutlaka tanıyorlardır.
E.
Aileden akrabalar olabilir.
Evet ama sevmiyorum.
Peki ailenizde en çok aboneye sahip YouTube kanalı kimde şu anda? Bir bende herhalde, iki Civan'da.
Hı hı.
İki Civan'da, üç Arda'da, dört Şilan'da. Öyle. Şimdi diğer sorumuza geçelim mi?
Hı hı.
Hayır.
Ne oldu? Streslendin mi?
Ha.
Diğer sorumuz geliyor.
Hayır.
En sevdiğiniz şehir?
Adıyaman, güzel şehrim. Bir de İstanbul. A
Muğla.
bir dakika, bir dakika. Şey de var Antalya'da.
Muğla daha güzel.
Sizce koronavirüs kaç ay, kaç yıl, kaç gün, kaç hafta sonra biter?
Bence dokuz yüz bin, yüz, dokuz yüz bin
Vallahi iki, iki ay sonra biter bence. İki ay sonra.
Aynen olabilir.
ya da bu yaz bitene kadar. Kışta gider zaten.
Ya
Kışta gitmez, kışta daha çok çoğalır.
Ya da sonbahar.
kışta gelecekmiş herhalde, öyle diyorlar. İkinci dalga yayılacakmış.
İkinci dalga.
Ya tamam hadi kış kış.
Diğer son
İnşallah mutasyona uğramaz.
son sorumuz.
Evet.
En sevdiğiniz televizyon markası nedir?
Bu ne ya?
Samsung. Samsung. Bu ne ya diye marka mı var?
Arçe, Arçelik.
Evet, bitti. Aslında sorular daha var ama e, daha soru cevap videoları gelecek değil mi?
Samsung daha iyi.
Aynen aynen.
Bence son bir tane soralım. O da kalsın.
Pekala, şunu soralım o zaman.
Rastgele bir tane seç.
Tamam, bir dakika durun, bir dakika bakayım. O kadar çok ki anlatamam.
<laughs> Acaba hepsini kim attı? Merak ediyorum ya, hepsini kim attı?
Acaba
Ha, soru şuymuş. Neden hep aynı yerde video çekiyorsunuz? Bence çok güzel olmuş böyle çekmek.
Başka alan yok.
Bence böyle çekmek bence böyle çekmek çok güzel.
Olsa başka yerde.
Videolarınız daha hoş oluyor. Enes Batur da çünkü masa başında video çekiyordu demiş.
ama başka yerlerde de video çekiyorlar.
Başka yer yok ki.
Var, bizim ev var. Şu an biz halamgildeyiz. Ama sonra bizim eve gideceğiz, e, geçeceğiz.
Tamam.
Ve son soru bitti. Daha sonra bitmedi de sonra.
Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz e, like atıp e, yorumlara